Hepinize merhaba arkadaşlar.
Seyirler diliyoruz.
Ben Emrecan. Arkadaşlar bugün biraz sesini kısalım. Gaziantep Futbol Kulübü Galatasaray maçı çekiyoruz. Yanımda Azat Götten Yedi var.
Evet, buralardayız yine.
Hoş geldin.
Bu semalardayız.
Bu arada
Sol kanada Lungoyi.
Ne oluyor ya?
Lungoyi sıyrıldı. Lungoyi çekti önüne. Torreira yatarak
Torreira.
penaltı var.
müdahale.
Yine başladık ya.
Top dedi, top dedi, top dedi olur.
Devam ediyor, iki oyuncu da yerde.
Biliyorsunuz arkadaşlar yeni sezon başladı. Önceki sezonda bazı karmaşıklıklar, bazı üniversite mevzuları olduğu için ne şampiyonluk videosu gelebildi ne öbür videolar
Oo, hemen mi?
Pozisyon ekrana geliyor.
geldi. dört beş ay sonra yeni sezonla tekrardan buradayız.
Lungoyi ve Lucas Torreira.
Sizlerden ne istiyoruz?
Like.
Like.
Sağlık görevlileri oyun alanına geldi.
Like istiyoruz, like atmak çok önemli. Like'a ve abone basarsanız yeni sezon gümbür gümbür gelecek.
Pozisyon bir kez daha ekrana geliyor.
Umarım yine Galatasaray'ın senesini izlemeyiz. Skor tahmini Azad'ım. Kömürüm.
Lungoyi ve Lucas Torreira arasında yaşanan var.
Kollarda dökmüşsün klasik.
Bir başka açı.
Eee iki iki diyorum.
iki iki beraberlik geldi. Bu arada faulü Antepli yapmış.
Hiçbir şey yok ya.
Torreira'ya bile faul olmuş yani öyle diyeyim.
Ama Torreira kötü kaymış, orada kayılmaz ya.
Bak direkt basmış yani. Ben de arkadaşlar bir sıfır Galatasaray diyorum. Bakalım skor tahminimiz tutacak mı?
Şimdi Lungoyi ayağa kalktı.
Umarım tutar veya tutmaz. Sizlerden tekrardan like ve abone isteyelim.
Küçükken de çekiyorduk. Galatasaray şampiyon oluyordu. Büyüdük.
Evet, Ömür böyle arada çok konuşar arkadaşlar. Kusura bakmayın.
Gene Galatasaray.
İzlemeye.
Trendyol Süper Lig kariyerinin arka alanda da Şalay yerde kalmıştı, onun itirazları var.
Başladı.
Şimdi bekleyin dedi maçın hakemi.
Bence formasını çekiyor gibi ya.
Ya buna da penaltı verirse ben başka bir şey demiyorum ya.
Kornerin kullanılmasına müsaade etmedi.
Penaltı değil mi?
Buna penaltı verirse ben kalkıp gideceğim.
Bekleyin diyor.
Bence net penaltı. Ben takımım olsa ben buna cidden fena çıldırırım.
Karşılaşmanın hakemi Ali Şansalan.
Kanka çok basit bence. Ben buna vermezdim.
Hadi şey yapsa böyle çekse bıraksa da adam alıp atıyor lan formayla birlikte.
Alıp atmıyor da Salah'ın hızından dolayı öyle. Bu beşler olması falan inanmayın.
Bir ben <laughs> ben yorum yapıyorum.
Yıllardır Galatasaraylı.
Ben gerçekçi yorum yapıyorum.
İlk hareketi yapan Şalay.
Ama o kadar bir abartıda bir şey yok ki Şalay.
Abicim ne alakası var?
Şu anda hakem izlemeye
Müdahale var mı?
Abartı oynadı.
devam ediyor pozisyonu.
Kendine yer açıyor mu Şalay? Ama penaltı verilmeli yüksek ihtimalle.
Her
Ya penaltı var veya yok. Top zaten ön direğe gidiyor. Sen niye öyle bir hareket yapıyorsun?
o da saçma.
O da saçma zaten.
Hakem izledi. Oyun alanına döndü ve penaltı.
Top havadan gelse derim indir adamı. Alakasız ya.
Galatasaray penaltı kazanıyor.
Yani alakasız bir yerde
Arka tarafta alakasız bir penaltı oldu.
on birinci dakikada V A R incelemesinin ardından.
alakasız bir yerde bir penaltı. Ya zaten top ön direğe açılmış. Şalay'la topun alakası yok.
Allah aşkına o adam kim ya?
Arada beş metre var. Kevin Rodriguez herhalde.
Rodriguez ve Sanchez pozisyonu konuşuyorlar.
Bu kadar amatörlük olmaz ya.
Amatörce bir penaltı kazandı Galatasaray.
İsmet Hoca'nın itirazları var.
İzleyeceğiz.
Kalesinde dikkatli.
İnşallah kaçırır. Hadi Burak.
Barış geliyor.
Hadi Burak.
Barış Alper ters köşeye gönderdi, gol attı.
Çok iyi attı. Çok iyi attı ya.
Barış Alper Yılmaz.
Ligin ilk golü Barış Alper'den oldu.
Sezonun ilk golü ondan geliyor. Penaltıda hata yapmıyor Barış Alper Yılmaz.
Yine başladık. Bir de forma mı çıkarıyor?
Galatasaray
Yok.
Ne yapıyor bu ne?
Gaziantep Futbol Kulübü deplasmanında Barış'ın penaltı golüyle bir sıfır önde.
Güzel bir sevinç yapıyor kendince de ben anlamadım.
Formayla yüzünü kapattı. Yüzsüz mü yani anlamadım.
Yani Kevin Rodriguez'in yaptığı ama yani T F F birinci ligi de geçtim. üçüncü. dördüncü ligde yapılacak bir
İşte Barış.
Peki Rodriguez'in hiç tepki göstermemesi.
hareket değil şu. Top ön direkte, Kevin Rodriguez arkada Şalay'ı çekiyor.
Topu ve kaleciyi ayrı
Rodriguez.
Bak bence penaltı yok.
köşelere gönderdi ve Galatasaray Barış'ın golüyle bir
Basit gibi geldi ama
Peki Rodriguez'in tepki Bizim
sıfır önde.
Yaptığı çok saçma bir hareket.
Çok
Hadi lan.
Aradan gönderdi Sorescu'nun koşusu.
Hızlısın lan.
Sorescu süratle ceza sahasına
Koş
Abi Abdülkerim'in fiziğe baksana ya.
Abdülkerim. Son anda
Fizikten aldı ha. Yemin ediyorum fizikten aldı.
müdahaleyi yaptı Sorescu'ya. Şut imkanı vermedi.
Kim bu?
Gabriel Sara. Aradan Arda Barış. Barış çekti önüne. Barış bıraktı. Gol pozisyonu, şut ve gol! Eren Elmalı hücuma katıldı.
Böyle bir şey yok.
Barış'tan pası aldı, gol attı Eren Elmalı.
Barış'tan Barış bir gol bir asist.
Galatasaray on yedinci dakikada farkı ikiye çıkartıyor.
Yani Osimhen'siz, Icardi'siz Galatasaray düşündüm, dedim ki zorlanır. Bak on yedi iki sıfır oldu.
Ben o pası beklemiyorum.
Sané kontrol etti. Pas Barış'a. Barış Alper. Kalabalığın arasında Barış yerde. Oyunu durdurdu hakem ve bir kez daha beyaz noktaya doğru yürüyor karşılaşmanın
Barış inanılmaz bir şey ya.
Maç bitiyor ya.
hakemi. Barış oradaki kalabalığın arasında yerde kaldı.
Penaltı bu arada.
Maçın bitimine kalmış bir dakika.
Ve karar bir kez daha penaltı.
O çalımı yapmasa penaltı olmaz. Ne oluyor?
Barış Alper topun üzerine geldi. Barış yine aynı köşe.
Barış bu kadar salak kaleci olamaz ya.
Barış Alper Yılmaz Galatasaray'ı üç farklı
Logo yok oğlum.
Kanka forması yırtıldı ya ondandır.
üstünlüğe taşıyor. Kendisinin ikinci, takımının üçüncü golü.
Yok yani. Değişmesi lazım.
Değiştiler şimdi. Bak hepsinde var şimdi.
Üç golde de katkısı var Barış Alper Yılmaz'ın.
O kadar dandik forma ki logo Evet. İki gol bir asist. Sezonu inanılmaz aç.
üç sıfır oldu.
İki penaltı golü Barış Alper'den.
Ve o kadar göstermiş ki gol atacağını.
İkinci golün asisti yine topun arkasına geçti Barış ve topu ve kaleciyi ayrı köşelere gönderdi bir kez daha.
Bak ya. Kaleci sandım. Bir de zaten kurtarsa kaleci ayağı şeyde.
Yerine gitti.
Bu Arda ne yapıyor? Bitirmiyor yani.
Evet.
Ve ilk yarı bitti değerli futbol severler.
Şaka gibi ya.
İlk yarı bitti değerli futbol severler.
Gaziantep Futbol Kulübü sıfır, Galatasaray.
Yani ben yorum yapmak da istemiyorum ama işimiz gereği yorum yapmak zorundayım.
Çok.
Galatasaray ilk yarıyı üç sıfır önde kapattı. Yüksek ihtimalle bu maç altı yediye bile gider yani. Galatasaray isterse yemin ederim altı yediye de gider. Barış Alper şu an ilk yarıyı aldı.
Galatasaray'daki hiç kimseye kötü diyemem bu arada.
İki penaltı, bir asist, bir penaltıyı da kendi aldı zaten.
Tek tane kötü derim şu an.
Şu an sahnede evet kötü.
Yunus aldığı her topu değerlendiriyor. Sane, Demir, Torreira.
Sanchez, hepsi çok iyi. Galatasaray yine Galatasaray yine fragmanı bizi izletiyor.
Anlamadım ki ne diyeceğim ki.
Yüksek ihtimalle sezon sonu yine bir Galatasaray şampiyonluğu izleyebiliriz.
Boş ver ya. Bizim Fener ve Beşiktaş'ın inanılmaz transfer yapması gerek.
Evet. Like bekleyelim. İkinci yarı burada olacağız şimdilik. Evet arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. İkinci yarımız az önce başladı. Biliyorsunuz ilk yarı üç sıfırlık Galatasaray'ın üstünlüğü vardı.
Aynen.
Bakalım Antep ikinci yarı nasıl cevap verecek? Çok merak ediyorum. Sen merak ediyor musun?
Bence döner ya. üç üç olur falan.
Ya ben beş üç olacağını düşünüyorum Antep için.
En, Antep iyi bir takım.
Çok süper bir takım yani. İlk yarı inanılmaz bir oyun sergiledi. Şanssızlıklardan üç gol yedi. O zaman ilk yarı için, ay pardon ikinci yarı için bir şey demek ister misin? Ciddi düşüncem.
Bir şey yok yani.
Değil mi? Yok. Galatasaray hala üstünlüğünü koru diyoruz. Hatta dört beşte olur gibi geliyor bana. Neyse, like atmayı, abone değilseniz de abone olmayı unutmayın.
Galatasaray geliyor mu?
Bomboş.
Güzel. Güzel. Sahneyi görmedi Allah'tan. İzliyoruz.
Ya bırak.
Uzun mesafeli yine ön alana doğru Barış koştu. Arda müdahale edemedi. Top boşta kaldı Burak. Onun elle oynadığına dair itirazlar Galatasaraylı oyunculardan.
El var mı?
Kemal'in tepkisini anlamadım. Ne demek istiyor ki?
Ceza sahası dışında
Kapalı diyor herhalde.
Kapalı mı diyor? Eli <laughs>
kalesinden çıkmıştı.
Ben elini göremedim açıkçası.
İnşallah kapalı demiyorum. Çünkü kör derim yani.
Oyun devam etti. Arda Kızıldağ ve Barış Alper burada oyunu sürdü.
Oo. Nasıl kapalı lan? Ay devam ettiriyor.
Vara gider ya.
Yüzde bir milyon kırmızı kart biliyor musun?
Vara gider. Vallahi vara gidecek ya.
Eee.
Evet.
Bu arada bir izleme tavsiyesi geldi maçın hakemine. Bir kez daha
Bir şey diyeyim mi?
Ya üçüncü vara gidişi değil mi?
monitörüne gidiyor.
İnanılmaz bir frikik golü izleyebiliriz ha.
Karşılaşmanın hakemi Ali Şansalan pozisyonun ardından
Yani artık inanılmaz bir frikik golünü geçtim. Kırmızı kart verirse zaten bitti maç yani. Bizim hafif ufacık umudumuz da gitti.
Dur dur. Kırmızı kart.
hakem izledi.
El, eli arkaya gidiyor bak.
Oyun alanına döndü. Eli arka cebine gitti ve direkt kırmızı kart çıktı.
Direkt kırmızı.
Yemin
Evet, Antep dakika altmış dörtte, tam altmış dörde girerken on kişi kaldı.
Direkt kırmızı kart oyun dışında V A R incelemesinin ardından
Yani itirazım mesela şu an çok saçma. Ya direkt çık, zaten takım bir sıfır geride.
Çıksana abi. Çünkü Antep'ten de tam koymuş zaten.
Ya çok boş bir itiraz şu an ki yani yüzde yüze doğru karar.
altmış beşinci dakikada
Anca bizim maçta derler.
yüzde yüze doğru karar.
on kişi kalıyor.
Oğlum bu arada Antep'li kimse yok baraj dışında.
Evet.
İşaret geldi.
İstedikleri pası yapabilir ha şu an.
Bu arada harbi yapar.
Çok rahat yapar.
Kimse çıkmaz mesela.
Ama Sané'nin duruşuna
Gabriel Sara
Kaan'a bırak.
Kaan vuruyor.
topun üzerine geliyor.
Aa.
Gabriel Sara alta
Buna vurdu. Yakın
Saçma bir vuruş bu arada.
gönderdi.
köşeye gereksiz vurdu.
Çok saçma.
Kaan ayağına bırak yukarı vursun. Sané'ye ver ya.
Üç oyuncu topun arkasındaydı Galatasaray'da.
Yakın köşeye böyle böyle bir pozisyonda vurulmaz.
Bak çok iyi açı.
Abi herkes barajda zaten.
Çok gereksiz.
Gabriel Sara'nın peki
Dışarıda adam tutan yok.
Yemin ederim top yani pası bırakırım Sané'ye,
top direğin yanından alta çıktı.
Ne yapıyorsun?
Sané vursun.
Sana bıraksın. O vursun amına.
Net girer.
Son düdük geliyor değerli futbol severler.
En az bir altı saniye daha vardı orada. Abi zamanını beni ilgilendirmiyor senin hakem.
Gaziantep Futbol Kulübü sıfır, Galatasaray üç maçın sonucu.
Evet.
Galatasaray Gaziantep'te
Ligin ilk maçı bitti arkadaşlar. Galatasaray Galatasaray ilk yarı üç tane bulduğu golle maçı bitirdi.
Aynı senaryo.
Yani ikinci yarı Galatasaray'ın benim kafamda beş altı sıfırı olması lazımken ikinci yarı bir tık daha rolantiye döndü tabii de.
Yani Icardi oynadı bu arada.
Rahat rahat paslar maslar bulduğunu değerlendirmeye çalıştım, olmadı. Sané gerçekten kötü değil. Yani ilk başta göre hem hızlı, çevik, yani çalım atıyor, adam eksiltebiliyor ama son vuruşları bayağı kötü.
Toparlar. Eminim ki toparlayacak.
Zaniolo denilen arkadaşa da buradan selam gönderelim. Çok bencil, inanılmaz bencil.
Yani o ilk geldiği gibi değil yani her şey.
Kendini göstermeye çalıştı.
İlk geldiği gibi tam adı gösterirsen öyle değil.
Evet, bu sefer öyle değildi. Garip bir Zaniolo.
izledik. Ama Barış Alper yüksek ihtimalle Osimhen'i yedek bırakacak. Ben bugün onu hissettim yani.
Yani Barış Barış kesin ilk on bir bu arada.
Evet, kameralarda onu göstermiyor. Bugün yaklaşık on beş bin kız yazar. Ya da edit yapılır.
Yani
Edit yapılır.
Barış yüzde bir milyon.
Bu arada bu forma ne ben hala.
Galatasaray kaleci forması bence çok iddialı.
Erden kaçı forması.
Şura, şura pembe, şura turuncu.
Ya şu anladın mı?
Ama
Maç hakkında ne düşünüyorsun? doksan dakika nasıl bir maçtı? Bu arada ikinci yarı pozisyon inşallah alırız yani. Bir şey, bir şey yok şu anda.
yani ilk yarı çok iyiydi de ilk yarı çok iyiydi ama abi Antep oynamadı ki.
Oynamadı. Antep çok oynamadı.
Antep Antep'ler Antep'ler üzülmesin bu arada.
Ve yüzler gülüyor Antep'te. Yüzler gülüyor.
Zaten düşecekler şimdi ama sonuncu olarak yani. Sonuncunun bir üstü değil yani. Kesinlikle sonuncu.
Direkt, direkt küme sonuncu olarak.
Aynen. Küme düştükten sonra da herhalde kapanır ben öyle söyleyeyim. Böyle bir şey yok yani.
Çok mu kötüler? Ama Galatasaray, rakip Galatasaray, rakip Galatasaray.
Zemin kötü. Bilmiyorum bence. Oyun sistemi yok Antep.
Beşiktaş'a üç tane atar bak.
Atar bu arada.
Fener'i de Fener yüksek ihtimalle ilk yarı iki sıfır geride kalır, ikinci yarı iki iki yapar. Üçüncü de doksan artı ikide biter. Evet arkadaşlar, sizlerden ilk lig maçına özel çok güzel bir like patlaması bekliyoruz yani. Like atın.
İlk lig maçına göre böyle bir maç yani. Yapacak bir şey yok.
Aynen. Güzel bir like patlaması yapmayı unutmayın arkadaşlar. Sizlerden bol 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 Galatasaray'dan özellikle bol bol like bekliyorum çünkü tepkimiz, sezonumuz açıldı.
Ha.
Barış Alper üçlüyü çektiriyor. Like atmayı dediğim gibi unutmayın. Abone olsanız daha çok mutlu oluruz. Kendinize iyi bakın.
Ee, diğer maçlarda görüşürüz inşallah ya.
Bye bye.